Bizi remote team'de ben bunu görüyorum. İzin Amerika'da kaç günlük tatil?
Daha doğru düzgün tatil yok.
3 günün üstünde kaç gün tatilimiz var?
Mesela yok, hiç yok.
Her tatil bir gün.
Aynen.
Bir gün.
Aynen. Mesela o yüzden Türkiye'yi çok kıskanıyoruz mesela.
Christmas 1,5 gün.
Bir anda Kurban Bayramı oluyor.
Evet. Doğru, 9 gün.
Bir hafta tatil.
Benim eşim anlamıyor zaten onu. Yani biz anlamıyoruz. 9 günlük tatil Amerikalı adam anlamıyor. Onun için tatil 3 gün gideyim.
Evet.
En kralı cuma, cumartesi, pazar tatili yapmış. O zaten yetiyor ona yani. Bizde 9 gün tatiller var. Ben onu görüyorum. Remote Team'de bize time off özelliği var. İşte insanlar izin istiyorlar. Avrupa'da falan böyle sayfalarca izin isteniyor.
Evet.
Burada yok öyle bir şey.
Burada öyle bir şey yok.
Burada insanlar ortalama yani hiç unutmuyorum galiba belli sektörlerde Türkiye ortalaması 960 saat. Amerika'daki çalışma ortalaması 1700 saat.
Evet.
Yani herif zaten 3 kat daha iyi çalışıyorsun, 3 kat daha iyi, 3 kat daha çok çalışıyorsun ya da 2,5 kat daha iyi çalışıyorsun. Hem daha verimli çalışman lazım hem de o noktaya gelene kadar öncesinde çalışman lazım yani. Abi yani gerçekten buna hazırsın.
Buna hazırsan, böyle bir hayat senin ilgini çekiyorsa burada çok mutlu olursun.
Hayal. Aynen.